Hilal TV'de.
Demkar Kurşun Kalem programını sunar.
Merhaba Hilal TV izleyicileri, merhaba Kurşun Kalem izleyicileri. Yeni bir Kurşun Kalem programında sizlerle birlikteyiz. Programa başlamadan önce sizlere Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm diyorum. Önemli bir konuyu işleyeceğiz. Gerçekten malumunuz olduğu üzere Ramazan ayı gelmek üzere geliyor. Pazartesi günü ilk orucumuzu tutacağız. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gece ilk sahurumuzu yapacağız. Biz de Kurşun Kalem ekibi olarak istedik ki Ramazan öncesi tüm boyutlarıyla Ramazan'ı sizlerle konuşalım. Kurşun Kalem'in diliyle Ramazan'ı bir anlatalım ya da Kurşun Kalem'in yazısıyla Ramazan'ı yazmaya çalışalım. İnşallah hayırlara vesile olur programımız. Ramazan öncesi Ramazan'ın tam anlamıyla bilincine varmamıza katkı sağlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Ahmet hoş geldin.
Evet.
<clears throat> Müstesna bir zaman dilimi Ramazan. Yani en azından ben öyle tanımlıyorum. Çünkü Ramazan Kur'an'ın indiği ay. Yani gel ki birazdan konuşacağız. Hani Ramazan deyince insanların aklına sadece oruç ibadeti geliyor. Oysa aslında birçok ibadetin birlikte yaşandığı bir ay. Yani birazdan onları tek tek konuşacağız inşallah. Dolayısıyla hani müstesna bir ay derken bunu kastediyorum. Yani aynı anda birçok ibadeti gerçekleştirebildiğimiz bir ay olduğu için müstesna bir ay. Yani başka hiçbir ayda bu kadar ibadeti bir arada gerçekleştiremiyoruz. Yani oruç ibadeti, zekat, fitre, Kur'an'ı yani mukabele, teravihler, bayram, sonunun bayramla bitmiş olması birçok hem sosyal hem psikolojik boyutuyla hem ekonomik boyutuyla birçok toplumu ve bireyi ilgilendiren birçok açıdan aynı birçok duyguyu ya da birçok düşünceyi içinde barındıran, ibadeti içinde barındıran bir ay olduğu için müstesna bir ay olarak nitelendirebiliriz en azından. O yüzden bizler açısından, yani müminler açısından, Müslümanlar açısından hakikaten müstesna bir zaman dilimi. Ama her şeyden önemlisi bütün bunların üstesinde müstesna olmasını, müstesna olmayı hak edecek olmasını bence gerektiren şey Kur'an'ın bu ayda inmiş olması. Yani dolayısıyla Ramazan bir inkılap. Tarihin şahit olmuş olduğu en büyük inkılaptır. Çünkü tarihi değiştiren, O köhnemiş, yozlaşmış, çürümüş insanı yeniden dirilten, ona bir ruh kazandıran, anlam kazandıran, hayata anlam kazandıran vahyin indiği ay olduğu için her şeyden önemlisi Ramazan müstesna ötesi bir ay olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum, birazdan sizlerin de fikirlerini alacağım. Ama şöyle başlamak istiyorum. En azından şu soruyla başlamak istiyorum. Hakikaten mesela toplumun herhalde %99'una sorsak Ramazan deyince akla yani ilk gelen şey oruç ibadeti. Elbette ki oruç ibadetinin birçok anlamı var. Yani daraltılmış anlamda söylemiyorum ama hani oysa Ramazan denince aslında mesela az önce saydım işte oruç, zekat, fitre, mukabele, teravih, Kadir Gecesi, bayram, sohbetler, iftar, sahur, daha sayabileceğimiz birçok ibadeti aynı anda yaşadığımız bir aydan bahsediyoruz. Yani daha gelmeden, yani Ramazan başlamadan hazırlıklarının olduğu bir ayda bir de. Yani mesela şimdiden işte iftar çadırları kurulmaya başladı. İnsanlar evlerini, ibadet mekanlarını temizlemeye başladılar. Bir henüz daha kendisinin haberi geldiğinde bile bir arınmanın, bir temizliğin başladığı bir ay olarak kendini gösteriyor. Yani daha kendisi gelmeden haberi bile bir arınmaya sebep olabilen bir aydan söz ediyoruz. İnşallah biz bu müstesna olan ayı hakkıyla eda edenlerden oluruz. Canip abi, sen Ramazan içimizden yaşlı olan sensin. O yüzden sana soruyorum. Burada yaşını da belli etmiş olayım.
Yaşlı değil, ihtiyar.
İhtiyar. <laughs> Peki.
Neydi o eski Ramazanlar?
Eski Ramazanlar diye sormayacağım. Hakikaten yani sen Ramazan ayı denince ne hissediyorsun? Duygusal anlamda soruyorum bunu. Yani düşünsel boyutuyla da cevap verebilirsin ama hani Ramazan ayı seni nasıl heyecanlandırıyor? Hangi duyguları depreştiriyor sende? Buradan yani biraz da duygusal bir modda gitmek taraftarıyım. Açıkçası ben bilmiyorum.
Ya tabii bizde çağrıştırdığı o kadar şey var ki. Ama Ramazan'ın bende en çok çağrıştırdığı şey Ramazan'ın çocuksu yüzü. Yani çocukta masumiyet neyse Ramazan'da bende o çağrışımı oluşturuyor. Yani Ramazan bir masumiyettir. İnsanların masumiyetinin ortaya çıktığı, insanlardaki, insanın fıtratındaki güzelliklerin ortaya çıktığı, insanın gerçekten insanca yaşama imkanı ve ortamı ve iklimi bulabildiği bir zaman dilimi zihnimde canlanıyor.
Aynı zamanda tabii ki çocukluğumuzdaki tuttuğumuz oruçlar, onların zihnimizde yer etmiş olması, ailece paylaşımlarımız, yine toplumdaki iyiye ve güzele olan yöneliş. Yani bütün bunlar Ramazan'ı zihnimizde daha anlamlı hale getiriyor ki Ramazan'ı diğer aylardan ayıran özellik de zaten bu masumiyeti diye düşünüyorum.
Ben birkaç şey söyleyeyim bunun üzerine. Hani Ramazan aslında pek çok ibadette olduğu gibi hani oruç tutmak da hani Kur'an'da da şöyle bir ifade geçiyor. Hani sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Aslında hani İslam öyle bir bütünlüğü var ki sadece işte arınmaya dair sözler ya da işte tefekküre dair işte yapılan konuşmalar ya da okunan şeyler, işte paylaşmanın önemine dair, işte gerçekten hani muhtaç insanların sahip çıkılması ya da işte ona el uzatılmasına gerektiğine dair yapılan bütün anlatılar insan hayatında bir tecrübeye, bir eğitime, eğitimle vücut bulmayınca çok fazla bir karşılık bulmuyor. Yani Ramazan ayı bir anlamda bir eğitim ayı. Yani insan <clears throat> açlıkta, yani açın halinden ancak açın anlayabileceği bir boyutu da var. Yani tabii ki sadece bu yönüyle Ramazan yok ama İslam'ın hani ritüel olarak gördüğüm, yani ibadet olarak gördüğümüz şeylerin, yani ibadet olarak yapılan özellikle de oruç gibi bir ibadetin en önemli boyutunun ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir şey oruç tutan bir insana açlığın ne olduğunu yani sözle anlattıramaz. Yani bundan daha fazla anlayamaz bir insan. Ancak bunu yaşarsa bunu anlayabilir. Ve aynı zamanda işte tabii ki aynı kendi nefsine dair de burada bir frenleme, terbiye etme yolu da var Ramazan'da. Çünkü <clears throat> yani işte günün büyük bir kısmında, özellikle de yaz saatlerinde <laughs> Türkiye'de evet oldukça zor.
Oldukça zor oluyor.
Birçok şey, yani işte yemeden içmeden ve birçok şeyden uzak duruyorsunuz. Bununla beraber tabii en önemlisi işte insanlara karşı sevgi ve merhametle davranmak. Yani öfkemize sahip olabilmek. Yani Her şey yolundayken insanın öfkesine sahip olmasından ziyade açken, durumu kötüyken gerçekten sinirlenmeye, öfkeye patlamasına hazır olabilecek bir bünyedeyken bunları yapabilmek aslında büyük bir başarı. İşte bunun da bir aynı zamanda bir antrenmanı gibi Ramazan.
Aslında bir de
Şimdi zaten oraya girdi abi. Yani tamam, oradan devam edelim. Hani Ramazan oruç ayıdır. Allah da öyle diyor zaten. Hani Ramazan'da orucunuzu tutunuz. Yani Ramazan eşittir oruç ayıdır ama bunu konuşalım. Yani oruç nedir? Bunu da bir konuşalım. Zaten oradan Ahmet bir giriş yaptı. Elbette ki oruç anlam olarak da nedir? Bizim hani kültürel anlamda Ramazan'ı da konuşalım. Hani bir ibadet boyutu var işin. Bir de bunun artık kültürel bir boyutu da oluşmuş durumdadır. Ramazan denince insanların aklına sadece ibadetler gelmiyor. İşte bunun musikisinden, edebiyatından, kültürüne, sanatına kadar topluma yansımış bir kültürü de oluşmuş durumda. Onu da konuşalım. Bu oruç boyutuyla girelim isterseniz. Bilmiyorum, eğer başka yerden de girmek istiyorsan oradan da girebilirsin. O söylemek istediğini söyle abi, oradan oruçtan devam edelim.
yani aslında Ramazan bir eylem ayıdır. Eylem ayıdır. Sözün edebiyata değil, sözün ete kemiğe büründüğü aydır. Çünkü siz işte bir paylaşmanın edebiyatını yapabilirsiniz ama Ramazan ayında paylaşmanın eylemini gerçekleştirmek zorundasınız. Siz işte yardımlaşmanın edebiyatını yapabilirsiniz ama Ramazan ayında bunu ete kemiğe büründürmek zorundasınız. Siz fakirin fukaran halinden anlama edebiyatını yapabilirsiniz ama Ramazan ayında bunu eyleme geçirmek zorundasınız. Siz Allah rızası için her şeyinizden, yeme içmenizden dahi kesilebileceğiniz edebiyatı yapabilirsiniz ama Ramazan'da bunun fiili olarak yapıp bunu ispatlamak zorundasınız.
Bir test gibi sanki değil mi?
Dolayısıyla evet, yani Ramazan ayı aslında insanın sözlerini ne kadar eyleme dönüştürebileceğinin bir ayıdır.
Yani bir insanın kendini test etmesi gibi.
Bunu ispat edebilmenin bir ayıdır. Dolayısıyla sözün değil, eylemin ağırlıkta olduğu, sözün değil, eylemin değer kazandığı bir ay. Dolayısıyla biz orada elbette ki söz değerlidir ama eylem daha da değerlidir anlayışıyla hareket etmemiz gerektiğini anlıyoruz.
Ya da eyleme geçmeyen sözün anlamının olmadığı.
Eyleme geçmeyen söz ve bilginin işte Cuma suresinin 5. ayetinde merkebin sırtındaki yük olarak ifade edilmesi gibi. Yani eğer Müslümanlar bu sözlerini Asgari olarak Ramazan ayında, en azından Ramazan ayında fiiliyata geçirme zorunluluğu vardır. Elbette ki yılın 12 ayı, 365 günü elbette ki bunları hayata geçirme zorunluluğu vardır. Ama asgarisi Ramazan ayında geçirebilmesidir.
Ya elbette onu da
Hani bazı işlerde bir kamp dönemi vardır ya, yani onu zaten yaparsınız. Profesyonel olarak o işi yaparsınız. O mesleği icra edersiniz ama belli bir dönemde de bir kampa girersiniz. İşte yani onunla ilgili hem pratik olarak hem de bilgi anlamında kendinizi geliştirmek için ayrılan bir şeydir yani.
Evet. Yani
Hani bu anlamda buna benzer bir şey. Yani tabii ki <laughs> Müslümanlık profesyonel bir şey değil ama ya da bir meslek değil daha doğrusu. Ama elbette biz yani 11 ayda da Müslümanlığımızın gerektirdiği vazifeleri yerine getirmek zorundayız. Ama Ramazan bu işin biraz daha yoğunlaştırılmış hali gibi bana geliyor.
evet.
şimdi orada şunu ben açayım madem bu konuyu buraya girdiniz. Hani şöyle bir intiba uyandırmamak gerekiyor. Ahmet oraya vurgu yaptı zaten. Hani Ramazan'a has bir dindarlık
Değil. O dedim ya, yani 12 ay yapılması gerekiyor zaten.
zaten hani elbette
Ama asgari olarak ve yoğunlaştırılmış bir şekilde.
aynen yani orada bir şunu kastediyoruz. Ramazan bu Ramazan dışında yaptığımız aylardaki eylemlerin, ibadetlerin bir muhasebesi, belki pekiştirilmesi, bilincinin tazelenmesi, evet yani güçlendirmenin de bir vesilesi ama Ramazan hani az önce de söyledik ya sadece bir ibadet hani oruçla kısıtlandırılmış bir boyutu da var.
Hem bir muhasebe hem de geleceğe dönük bir hazırlık.
Hani elbette ki Ramazan'ın en önemli özelliği, en fazla öne çıkan boyutu oruç ayı olması ama Ramazan'ı müstesna kılan sadece oruç da değil. Hani birçok boyutuyla az önce sizler de söylediniz. Yani insanın yenilenmesine ve değişmesine de vesile oluyor. Takva yani belki insanın o az önce söylediğin işte sözden eyleme geçişti.
Ben
Yani orada bir takva da söz konusu. Bir inancın amele dönüşmesi söz konusu.
evet, yani aslında ben Ramazan'ı yani bir şoklama olarak görüyorum. Yani gerçekten 11 ay boyunca ruhu kirlenmiş olan, paslanmış olan insanın ve aynı zamanda kirlenmiş olan toplumun ruhunun ve kalbinin tekrar dirilebilmesi için bir ay boyunca yapılan bir şoklama olarak görüyorum. Yani kalbi duran bir insana nasıl şoklamayla onu tekrar hayata döndürüyorsanız, 11 ay boyunca ölmüş olan veya ölmek üzere olan toplum Ramazan ayı boyunca şoklanıyor. Ve tekrar dirilme, tekrar hayata dönme imkanı elde etmiş oluyor. Bu sadece toplum için değil, bireyler için de geçerli. Bireyler de bütün bir yıl boyunca ki o kirlenmişlikten, Ramazan ayıyla birlikte arınmış oluyor. Kalbini ve ruhunu, aklını tekrar arındırma imkanı bulmuş oluyor.
Hele
Tabii bunu bir imkan olarak söylemek lazım. Yani bu böyle gerçekleşiyor
Evet.
yani
pek diyemiyoruz yani en azından toplumumuz açısından.
ya şey
Bu bir imkan.
ya bu bir vesile.
Evet.
Yani Ramazan bunlara bir vesiledir yani.
Evet.
İyi bir vesile. Ama yani belki istediğimiz boyutta az önce işte saydığımız müstesna özelliklerin hepsini hayata geçirebilme imkanımız yok ama yani diğer aylar açısından karşılaştırdığımızda hakikaten toplum daha gelme haberiyle birlikte toplumda bir takım değişmelerin yaşandığı yani gözle görülüyor. İşte iftar çadırları kuruluyor, insanlar evlerini temizlemeye başlıyor. Hatta mesela şu boyutları bile var. Yani işte kötü alışkanlıklardan kurtulmak isteyenler Ramazan'ı bir vesile olarak bile görüyor. Yani Ramazan o kadar toplumun içine girmiş ki
Evet.
Bütün damarlarına sinmiş durumda.
aynen öyle, o kadar sinmiş ki yani haberiyle beraber toplum değişmeye başlıyor. Toplumda bir takım değişmeleri gözlemlemeye başlıyorsunuz. İşte az önce söylediğimiz gibi işte hazırlıklar başlıyor. İnsanlar ya hatta Ramazan'ı bir arınma ayı olarak göre, yani ki Allah Resulüne nispet edilen bir hadiste şöyle diyor: eğer kim Allah rızası için Ramazan'da aç kalır, susuz kalırsa Allah onun günahlarını bağışlar diyor. Yani birkaç farklı kaynakta geçen bir hadis bu. Yani hakikaten bir arınma ayı. Çünkü insan az önce dedim yoğunlaştırılmış, hani bir ay boyunca neredeyse tamamen bir itikafa çekilme gibi. Yani insanın bedenini, ruhunu, zihnini arındırması, tazelemesi, değişmesini sağlayan bir, ama
Ya bunu şöyle düşünmek lazım.
Yani
işte bunu hakkıyla yaşadığı zaman.
Asgari düzeyde bile
Ramazan aslında yılın itikafıdır. Ramazan'ın son 10 günü Ramazan'ın itikafıdır. Ve Kadir Gecesi de son 10 günün itikafıdır aslında.
Ben şeyi söyleyeceğim Canip abi.
mesela bizim toplumumuzda yani Ramazan oruç tutma hani İslam'ın diğer emirlerine göre çok hani daha fazla riayet edilen bir ibadet. Ama ben şöyle düşünüyorum. Yani bu bir Allah'ın emri olmasa idi bile, yani böyle bir ibadet olmasaydı bile, böyle bir gelenek var olsaydı da biz bu geleneği yaşıyor olsaydık bile bu güzel bir gelenek olurdu. Yani o anlamda asgari düzeyde bile faydalı bir şey Ramazan.
Tam da onu söyleyeceğim. Şimdi mesela hani şu dünya coğrafyasında yaşananları gözümüzün önüne getirdiğimizde işte savaşlar, katliamlar, ölümler, işte insan, çocukların, kadınların, yaşlıların ölümlerinden tutun, işte dünyanın bencilliğinden, o ikiyüzlülüğünden, Bütün hepsini bile göz önüne getirdiğinizde bile Ramazan'ın bu yani çirkef dünyanın değişimi için ne kadar ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Ramazan'ın içinde barındırdığı değerlerin, o paylaşma, dayanışma, yoksulun, fakirin halinden anlamak, tefekkür etmek, arınmak, insan için erdemli bir kişiliğe dönüşmesi için o gösterdiği çaba, bütün bunlar açısından bile dünyanın ihtiyacı olduğu değerleri içinde barındıran bir ay. Yani insanın işte aç kalması bir gün boyunca, sonra bir nimete kavuşması, yani bunların hepsi sadece oruç ibadeti bile, hani bırakın zekatı, fitreyi, Kur'an okumayı, mukabeleyi, işte diğer ibadetleri, sadece aç kalmak bile aslında şu an dünyada yaşanan birçok acının anlaşılması için yeterli bir, önemli bir şey en azından, yeterli demeyeyim ama haddimi aşmak olur, önemli bir şey. Bu boyutuyla bile Ramazan dünyamızın değişimi açısından çok gerekli bir şey, yani gerekli bir durumda yani.
Bir de şu var, yani biz mesela bütün bir yıl boyunca yaptıklarımız şeyler bir süre sonra rutinleşiyor. Yani işte işten eve gidiyorsunuz, evden işe gidiyorsunuz, tekrar eve dönüyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, bir takım ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz. Bunlar bir süre sonra o kadar rutinleşiyor ki hayatınız çok sıradanlaşıyor ve Ramazan ayıyla birlikte Ramazan ayı aslında sıradanlaşmış, monotonlaşmış bu hayata bir dur demektir aslında. Yani günlük alışkanlıklarınızı 11 ay boyunca edindiğiniz alışkanlıklarınızı bırakıp yeniden bu alışkanlıklarınızı gözden geçirmenin ayıdır. Yani yeme içmenizi gözden geçiriyorsunuz. İşte cebinizdeki parayı kiminle paylaştığınızı gözden geçiriyorsunuz. Kendi ibadet tarzınızı gözden geçiriyorsunuz. Yani sıradanlaşmış hayatınız Ramazan'la birlikte tekrar bir gözden geçirme ve yenilenme, o sıradanlıktan kurtulma imkanı bulmuş oluyor.
Yenileniyor, tazeleniyor.
Yani mesela 11 ay boyunca midenizi öne çıkarırken Ramazan'la birlikte kalbinizi öne çıkarmaya başlıyorsunuz.
Hı.
İşte 11 ay boyunca maddeyi öne çıkarırken Ramazan'da manayı öne çıkarmaya başlıyorsunuz. 11 ay boyunca kendi bencilliğinizi öne çıkarırken Ramazan'da yardımlaşmalarla birlikte toplumsallığınızı öne çıkarmaya başlıyorsunuz. Bütün 11 ay boyunca dünyevileşmeyi öne çıkarırken Ramazan'la birlikte uhrevileşme ve ruhani yönünüzü öne çıkarıyorsunuz. Dolayısıyla Ramazan aslında bize dünyadaki gerçek değerlerimizi hatırlatan bir ay.
Bizim hayatın monotonlaşmış süreci içerisinde kendimizi kaybetmememiz, belli dönemlerde kendimizi tekrar yenileyebilmemiz için bize tanınmış bir imkan aslında.
Evet.
Bunun için o imkanı fark edebilmek ve bunu gerçekten değerlendirebilmek lazım.
Şey de var. Mesela <clears throat> hani Ramazan sahurla iftar arası aynı zamanda toplumsal eşitliğin sağlandığı da bir durum söz konusu. Yani zenginin de fakirin de aynı şeyi yaşadığı bir zaman dilimi de söz konusu. Yani bu açıdan da mesela değerlendirilebilmeli. Yani düşün işte o 12 saat, 11 saat artık hani Ramazan'ın denk geldiği ay aya göre değişiyor.
Bu sene 17 saati buluyor.
<laughs> 17 saat boyunca sınıfsal bir eşitlik yaşıyoruz yani. Bu boyutuyla da yani orada tabii ki işte aç, zengin ve fakir eşit. Yani aynı şeyi tutuyor yani dilini tutuyor, damağını tutuyor ya da aynı duyguları hissediyor, açlığı hissediyorlar ikisi de. İkisi de susuzluğu hissediyorlar.
Bir de Ramazan'la birlikte aslında Allah bize neye değer verdiğini, bizim neyi önemsediğimizi karşılaştırmamızı istiyor.
İkisi de aynı terbiyeden geçiyor.
Yani Ramazan'da Allah'ın değer verdiği şeyler öne çıkarılıyor. Yani işte dediğimiz o oruçtur, zekattır, sadakadır, fitirdir, mukabeledir.
Kur'an'ı anlamaktır, yorumlamak.
Şimdi Allah'ın verdiği değerler var. Bir de bizim 11 ay boyunca verdiğimiz, değer verdiğimiz unsurlar var. Ramazan ayında aslında Allah bize bu ikisini karşılaştırmamızı istiyor ve bizim bunu karşılaştırarak kendi konumumuzu belirlememizi istiyor. 11 ay boyunca benim bu belirlediğim değerleri mi önemsediniz? Yoksa kendi değerleriniz mi? Ramazan ayında hangisi daha ağır bastı?
Bir de şey de var yani aynen öyle. Bunun sonucunda aslında insana şunu da öğretiyor Ramazan. Yani dünyanın daha yaşanılabilir bir yer olması, insanların daha mutlu, barış içinde, kardeşlik içinde, birlik içerisinde, dayanışma içinde yaşayabilmenin de en iyi yolunu öğretiyor Ramazan. Yani aslında insanlar Ramazan'da taşıdığı duygu ve düşünceleri, o eylemliliği belki 11 aya yayabilse dünya çok daha yaşanılabilir bir yer haline gelecek.
Evet.
Dünyada insanlar belki açlıktan ölmeyecek. Yani bugün biz daha önceki programlarımızda yapmıştık, hatırlarsınız. Günde kaç tane insan açlıktan ölüyor? Yani şu an istatistik olarak rakamlar aklıma gelmiyor ama hatırlayın. Yani dünyanın daha yaşanılabilir nasıl bir yer olacağını da aslında bize Ramazan öğretiyor. Ölümlerin nasıl azalacağından tutun, insanların birlikte nasıl yaşayacağından, kardeşlik duygusunun nasıl gelişeceğinden, birlikteliğin ve beraberliğin nasıl olacağını da Ramazan öğretiyor. Yani biz işte teravihler, yani görmediğimiz komşuyu teravihde görebiliyoruz. Yani ya da iftarlarda 11 ay boyunca görüşmediğimiz insanı, komşumuzu iftar vesilesiyle bir araya gelebiliyoruz.
Başka insanlar da, yeni insanlar tanıyabiliyoruz. Yani aslında Ramazan insanların birlikte nasıl yaşayacağının da öğrenildiği, hatta yaşandığı bir ay, fiilidir.
Fiili, evet. Fiili yaşanıyor.
Yani bu anlamda da dünyanın ihtiyacı olduğu, özellikle şu günlerde çok daha fazla ihtiyacı olduğu bir aydır diye. Yani işin bu boyutu da var. Bunu da görmek gerekiyor. İnşallah bunu görenlerden oluruz. Ben olmak gerekiyor en azından.
İşte onu görebilmek için de Ramazan'ı Ramazan'la birlikte başlatmamak lazım. Ramazan'ı Ramazan öncesiyle birlikte ele almak gerekiyor. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır ya, Ya Rabbim bize Recep ve Şaban'ı bereketli kıl ve Ramazan'a ulaştır diye.
Evet.
Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda da Recep ve Şaban'da ibadetlerini arttırıyor. Hatta Şaban'ın son 15 gününde ibadetlerini daha da arttırıyor. Ramazan'a girdiğinde hazır bir şekilde Ramazan'a girmiş oluyor. Yani ruhen ve fiziksel olarak Ramazan'a bir hazırlık süreci gerekiyor.
Ama bu insanın hayatındaki her işte böyle değil midir zaten? Bu bir sünnetullah zaten.
Elbette ki. Yani ben
Siz yola çıkacaksınız. Yani azığınızı hazırlamak zorundasınız.
işte yani o Ramazan'dan istenilen hayrın elde edilebilmesi, bereketin elde edilebilmesi bir ön hazırlıkla ön hazırlıkla mümkün.
Her işte olduğu gibi aynen.
Onun için Recep ve Şaban bu yönüyle önemli.
Recep,
Ben hep şöyle görüyorum. Yani Recep ve Şaban'ın Ramazan'daki yeri açısından abdest namaz için neyse Recep ve Şaban da Ramazan için odur. Çünkü nasıl ki abdest alırken biz namaza hem fiziksel olarak hem ruhen hazırlanmış oluyorsak ve o şekilde hazırlandığımızda namazdan aldığımız keyif, lezzet daha farklı oluyorsa, Recep ve Şaban'ı değerlendirdiğimiz zaman Ramazan'dan alacağımız lezzet de daha farklı olacaktır. Ondan dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Recep ve Şaban'ı da bu anlamda değerlendirmemiz gerektiğini tavsiye ediyor.
çünkü aksi takdirde hazırlıksız bir Ramazan'a girmiş olacağız ki o zaman da istediğimiz istifadeyi elde edemeyeceğiz.
Evet, yani ve Ramazan belki de ilk 10-15 günü Ramazan'a hazırlanmayla geçiyor. O ruhu yakalamayla geçiyor. Onu öncesinden başlatmış olsanız Ramazan'a zaten hazır girmiş olacaksınız. Yani 15 gün Ramazan'a hazırlanmayla geçiyor, geriye kalan 15 günde bitirmeyle geçiyor zaten. Onun için bir ruhen önceden bir hazırlık gerekiyor.
İlk 15 gün yokuş çıkıyor, sonra aşağı iniyormuş.
<laughs> Sonra
<laughs> Yaşlılarımızın öyle bir tabiri de vardır.
evet.
Yani şimdi der, yokuşu bitirdik aşağı doğru. Bundan sonrası hızlı geçer derler. Yani işin kültürel boyutunu da inşallah bu birinci bölüm
Bir şey daha ben hani ekleyeyim şeyle, tefekkür boyutuyla alakalı Ramazan'da. Elbette bir arınma, nefsimizi ıslah etme anlamında da bir imkan olduğu gibi Yani bu imkan aynı zamanda tefekkürü de doğuruyor. Çünkü hani haz ve hız, hani haz ve hız çağında yaşıyoruz diyor ya, deniyor ya. Bizi hazlardan uzak tutuyor. Aynı zamanda bizim hızımızı da düşürüyor. Dünyevi anlamda hızımızı. Yani aç ve susuz bir insan normalde çalışma hayatında da olsun, yaptığı herhangi bir şey olsun, dünyevi manada. Bu yönde açlık ve susuzluk insanda perform, yani verimliliği düşürür.
Yani şey sorusunu sorduruyor.
Yani kapitalizme uygun bir şey değil.
Fe eyne tesabun sorusunu sorduruyor. Nereye gidiyorsun hele bir dur.
Kapitalizme uygun bir şey değil yani. Evet, çalışan insan da verimliliği düşürür Ramazan. Ama yani zaten
O zaman kapitalistler Ramazan'a karşıdır yani. <laughs>
onlar başka yöntemler buldular da oraya geçeriz. Yani insanın düşünmesi için biraz yavaşlaması gerekiyor. Yani fark etmesi için, ayrıntıları görebilmesi için. Yani bir arabada düşünün ki arabada seyir halindesiniz.
Durması gerekiyor.
Yani 150 ile gittiğiniz zaman gördüğünüz ve fark ettiğiniz şeyler farklıdır. 50 kilometre, 80 kilometre hızla gittiğiniz zaman gördüğünüz detaylar ve ayrıntılar farklıdır.
Yani bir Hira'ya çıkmak
Onu
Yani biraz yavaşlamak, hayatta biraz dur demek.
mı gerekiyor bir anlamda?
Ya dur bir, yavaşla, bir sakin ol. Bir sakin ol ve etrafına bak demek gibi bir şey Ramazan.
Yani bu kapital tam burada bir araya girelim.
yani onu tren benzetmesiyle yapılıyor.
Araya girelim tam burada. Noktayı koydu Ahmet. Böylece kimsenin de sözünü kesmemiş olayım. <laughs> Sevgili izleyenlerimiz, kısa bir aramız var. Aradan sonra Ramazan'ı konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Demkar'ın sunduğu Kurşun Kalem programı devam edecek.